Tiyatroların kapılarını yeniden açmasıyla beraber birbirinden farklı oyunlar Afyonkarahisarlılarla buluşuyor. Ercan Kubaş Sanat Tiyatrosu da dokuz Ağustos Pazar günü Hattat Ahmet Karahisar Kültür ve Sanat Merkezi'nde Müthiş Doktor'la Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler adlı oyunu sergileyecekler.
Nereye bakalım önce? İlk önce abime bakalım. Telefonu çeksin.
Bir abi biliyor yakışıklı dedi ya, hemen beni çekiyor.
Pandemi sebebiyle evde kalan çocuk ve aileler Müthiş Doktor ile Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler oyunuyla eğlenecek.
Peynir. İlk o çocuklar gibi.
Yurduma dedi.
Peynir.
Tiyatroların kapılarını yeniden açmasıyla beraber birbirinden farklı oyunlar Afyonkarahisarlılarla buluşuyor. Ercan Kubaş Sanat Tiyatrosu da dokuz Ağustos Pazar günü Hattat Ahmet Karahisari Kültür ve Sanat Merkezi'nde Müthiş Doktor ile Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler adlı oyunla izleyiciyle buluşacak. Yönetmen Kubaş, dokuz Ağustos Pazar günü Hattat Ahmet Karahisari Kültür ve Sanat Merkezi'nde sergileyecekleri Müthiş Doktor ile Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler adlı tiyatro gösterimi hakkında bilgiler verdi.
İlk oyunumuz Afyon'da dokuz Ağustos Hattat Ahmet Karahisari Kültür Merkezi'nde Pazar günü on bir, on üç, on beş, on yedi seanslarında Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler adlı çocuk oyunumuz olacak. Malum pandemi olaylarından sonra çocukların evde iyice canı sıkıldığı için çocuklara bir değişiklik olacak diye düşündük. Aynı günde akşam saat on dokuzda da Müthiş Doktor adlı yine cücelerden oluşan bir tiyatro oyunumuz olacak. Biletlerimiz satışta, çocukların mutlaka oyunumuzu gelip izlemelerini tavsiye ediyoruz. Çünkü oyunumuz çok güzel bir oyun. Hani gerçek yedi cüceler oynuyor.
Çorum, Eskişehir ve Kütahya illerinden oyuncuların katılacağı tiyatro gösterimine destek isteyen Kubaş, tüm Afyonkarahisarlı vatandaşları beklediklerini söyledi.
Ege turnesine çıkacağız. Eylül ayı içerisinde Bursa'dan başlayıp Çanakkale bölgesini komple gezeceğiz. Ondan sonra Balıkesir bölgesini komple gezeceğiz. Allah izin verirse de en son İzmir'de turnemizi sonlayacağız. Bilet ücretlerimiz yirmi lira kişi başı.
Ekibin oyuncuları ise herkesi tiyatroya davet etti.
Tiyatro nedir? Tiyatro insanı insanla insanca anlatma sanatıdır. Yani bizler sizleri anlatıyoruz. Kendimizi anlatıyoruz, hayatı anlatıyoruz. Sonuçta tiyatro hayatın kendisidir. Evde, sokakta, mutfakta, salonda tiyatrodur. Onun için yani kaçırmamanızı istiyoruz. Tiyatromuzu ayakta tutmaya çalışıyoruz. Lütfen bizlere cüzdanlı olarak bakmayın. Bizler de bu ülkenin insanlarıyız.
dokuz Ağustos'u e, zevkle bekliyoruz çünkü o gün e, biz tekrardan o sahnede heyecanımızı tadacağız.
Biletlerse oyun günü giriş kapısından temin edilecek.
Kesinlikle.